Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün yedek hesabımdayız arkadaşlar. Yanımda Osman var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi, şimdi Osman'la turnuva yapacağız arkadaşlar. El Primo'yla. Ee, cezalı olacak. Challenge yani arkadaşlar.
Bence istediğimiz, istediğimiz karakterle girelim.
Fark etmez. Tam ben El Primo'yla gidiyorum.
Tamam.
<coughs> Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. yirmi beş like.
Arkadaşlar dört tane el atacağız. iki Eymen, iki ben el atacağız. Sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hangimiz kazanır yorumlara yazın. Osman diyorsunuz bir yazın. Eymen diyorsunuz iki yazın.
Bence ben al alırım. Ben bu Brawl Stars'ın kralını yazdım.
Bunlar zaten.
Kralını. Şurada.
Arkadaşlar ben de Brawl Stars oynuyorum. altı bin kupayım.
Arkadaşlar ben şu an yedek hesabımdayım. Ana hesabım
Arkadaşlar Colt donmuş.
ana hesabıma ana hesabıma sonra gireceğim.
Oyundan çıkmış yani. Ana hesabına video videodayken değil, videodayken girmeyeceğiz.
Girebilirim de arada girerim ya. Aa, ultimi yanlışlıkla kullandım ben.
Arkadaşlar kararı alırız. Dar geldi arkadaşlar, alamayız dar. Burası da var arkadaşlar, birinci olur mu? Arkadaşlar dar. Rosa geldi arkadaşlar. Kurtuldu.
Arkadaşlar yani benim sonuçta ben kurtulmayacağım da kim kurtulacak değil mi?
Arkadaşlar ön yargılı konuşmasın, herhangi bir zaman oluyor. Bak mesela şimdi.
Aa.
Ön yargılı konuşma.
Of.
Arkadaşlar sıra bende.
Dördüncü oldum arkadaşlar. Artı beş aldım. Şimdi Osman'da sıra. İstediği karakterle giriyor.
Arkadaşlar ben hangi karakterle girsem? Arkadaşlar ben Colt'la giriyorum. Aa.
Deneye bastın yanlışlıkla.
Arkadaşlar deneye bastık. E, tamam.
Güncelleme geldi ya, yerleri değişmiş, o yüzden karıştırabilirsin.
Yani.
Arkadaşlar P U B G Mobile videosu gelmesini istiyorsanız otuz like yeterli.
Mesela bu elimiz bitti de P U B G, P U B G şeyini de çekebiliriz videosunu.
yirmi otuz like gelirse arkadaşlar P U B G'de.
Arkadaşlar çok kötü yanlışlık yaptık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi cezamız ne? Cezamız ne? Cezamız ne olsun şimdi? Ben kazandım. Ee,
Cezamız arkadaşlar ne olur.
Hadi bu seferlik affettim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.